Bununla birlikte tabii insani yardım konusunda maalesef Suriye'ye beklenen yardımlar gelmiş değildir. Bize Avrupa Birliği'nin verdiği söz vardır. üç artı üç milyar avro. Fakat bu verilen sözden sadece bir milyar yedi yüz elli milyon avro Avrupa Birliği'nden gelmiştir. Birleşmiş Milletler Göç Mülteciler Komiserliği'nden de gelen rakam şu anda öyle zannediyorum ki yedi yüz elli milyon dolar civarındadır. Böyle bir rakam karşısında biz Türkiye olarak bunlar bizim bütçemize gelmiyor. Uluslararası yardım kuruluşlarına geliyor. Ve bizim ise kendi bütçemizden yaptığımız harcama otuz beş milyar doları bulmuştur. Biz bunları altyapısıyla, üst yapısıyla bütün oradaki mültecilere yapıyoruz. Şu anda da az önce ifade ettiğim gibi üç yüz on bin mülteci tekrar geri dönmüştür. Ama bizde üç virgül altı milyon mülteci var idi. Bu kadarı geri döndü. Şimdi bunların geri dönüşünü hızlandırmamız için önce burada bir defa sükunetin, suhuletin sağlanması lazım. Barışın burada sağlanması lazım. Ve bütün çatışmasızlık bölgelerinin hakimiyetinin buralarda artması lazım ki bu bölgelerde bir adım atalım. Ama bu adımı da atarken bunları biz çadırlarda mı barındıracağız? Diyoruz ki bütün bu oluşan yerlerde güvenli bölgeler oluşturalım ve o bölgelerde Suriyeli kardeşlerimize konutlar yapalım ve bu konutlarına da kendileri topraklarına dönmüş olsunlar. Bu imkanı onlara sağlayalım. E bu imkanı sağlamak için de Batı lafa gelince lafı yapıyor. Bakıyorsunuz Körfez'de çok konuşanlar var, konuşuyor. E para da bol. Silaha vesaireye çok ciddi rakamlar harcanıyor. Ama bu tür yerlere gelince şu anda beklenen rakamlar yok. E biz de diyoruz herhalde şimdi artık bir soru işareti doğar. Temennim odur ki harabeye dönmüş olan Suriye'yi yeniden ayağa kaldırırız.
Tabii sahadaki varlığımızı etkin bir şekilde sürdürürken diplomasinin imkanlarını da asla ihmal etmiyoruz. Geçmişte ülkemize ne kadar yalan söylenmiş, verilen sözler ne kadar tutulmamış olsa da muhataplarımızla diyaloğu hiçbir zaman kesmemeye özen gösterdik. Bize terör örgütlerine silah vermiyoruz dedikleri anda bile silah teslimatlarının yapıldığını belgelediğimiz halde büyük bir pişkinlikle iddialarını sürdürdüklerini görmekten elbette üzüntü duyuyoruz. Biz bütün video kayıtları ile beraber bu tespitlerimizi kendilerine tek tek gösterdik.
Bunlar kimin askeri? Bunlar batıdan geldi. Bunlar Suriyeli değil. Bunlar bizim askerimiz değil. Bunlar işte sizin askerleriniz. Bak sizin bayrağınız. Bak sizin kokartlarınız. Hala yok diyorsunuz. İşte buyur, sizin zırhlı taşıyıcılarınız, sizin tanklarınız, sizin toplarınız. Bunlar buraya zembille inmedi. Havadan zembille inmedi. İşte bunlar buraya, evet, beş bin tırla taşındı. iki bin kargo uçakla buraya geldi. Ve şimdi burada bunlar kime karşı kullanılıyor? Önemli olan bu. Biz bunları biliyoruz. Bunları görüyoruz. Onun için de madem ki stratejik ortağız, sizi de uyarıyoruz. Bunları tespit edip yüzlerine vurduğumuz yanlışları karşısında bize üç beş gün içinde çözeceğiz, üç beş hafta içinde çözeceğiz dedikleri halde hala aynı işleri yaptıklarını görmekten dolayı üzüntünün ötesinde öfkeliyiz. Buna rağmen diyalog yollarını kapatmayı da asla düşünmüyoruz. Geçtiğimiz günlerde pek çok muhatapla çeşitli seviyelerde görüşmeler yapıldı, yapılıyor. Önümüzdeki dönemde de bu görüşmeler sürecektir. Aynı şekilde sahadaki operasyonlarımızı da kesintisiz devam ettireceğiz. Öte yandan sadece belli bir kesimle değil, Suriye meselesinin tüm taraflarıyla kesintisiz iletişim halinde olmaya çalışıyoruz. Mesela dün Bakanlar Kurulumuz devam ederken Rusya Devlet Başkanı Sayın Putin ve İran Cumhurbaşkanı Sayın Ruhani ile bir telefon görüşmem oldu. Kendileriyle hem Suriye'yi hem de diğer ikili meselelerimizi konuştuk. Diğer ülkelerin liderleriyle de her fırsatta bizzat görüşüyorum. Sözün gücünü en iyi biz biliriz. Sahadaki varlığımızda sözümüzün gücünü birleştirerek hem kendimiz hem de kardeşlerimiz için en iyisini, en güzelini, en doğrusunu başarmanın çabası içindeyiz. Değerli arkadaşlar, Türkiye her hal ve şart altında çok yönlü bir politika izlemek mecburiyetindedir. Çünkü biz yıllarca birlikte yaşadığımız güneyimizdeki komşularımızla, kardeşlerimizle hala çok yakın ilişkilere ve bunun gerektirdiği sorumluluklara da sahibiz. Bu bakımdan Orta Doğuluyuz.
Aradan bir asır geçmiş olmasına rağmen bugün Kuzey Afrika'yı boydan boya geçen herkes bizden oralarda bir parçaya rastlar. Dolayısıyla biz aynı zamanda Kuzey Afrikalıyız. Aynı zamanda Orta Afrikalıyız. Palazlandırılan, cesaretlendirilen, teçhiz edilen bu terör örgütleri faaliyetlerini başka yerlere doğru genişlettiğinde işin rengi çok değişecektir. Kendilerine suni bir güvenlik ve refah dünyası kuranlar, terör örgütlerinin saldırılarına muhatap olduklarında aslında bir sırça sarayda oturduklarını çok çabuk anlayacaklardır. Geçtiğimiz yıllarda DAEŞ'in Irak ve Suriye'deki yapılarıyla irtibatlı gördüğümüz altmış binin üzerinde yabancıya ülkemize giriş yasağı koyduk. altı binin üzerinde yabancıyı da sınır dışı ettik. Bu ne demektir biliyor musunuz? Çoğunluğu özellikle bu suni güvenlik ve refah dünyası içinde yaşayan ülkelerde olmak üzere bu kadar potansiyel DAEŞ'li yaşıyor, faaliyet gösteriyor demektir.